Arkadaşlar, zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın işlevidir. Şimdi bakın. Benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zammınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. İki zam var burada. İki zam var. O kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesi.